Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası Bir Soru Bir Cevap'ta.
Herkese merhabalar. Çocuklarınızla ilgili birçok konuya yanıt bulabileceğiniz Bir Soru Bir Cevap programına hepiniz hoş geldiniz. Ben moderatör Duygu Dönmez Demir. Bugünkü konuğumuz Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nden Sayın Doçent Doktor Nuran Tuncer. Hocam programımıza, stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım.
Hocam bugünkü sorumuz aslında hem öğretmenlerin hem ebeveynlerin aklında büyük bir soru, öyle diyeyim.
Hı hı.
Çünkü baş edemiyoruz. Birçok yanıt var. Evet veya hayır şeklinde. Sorumuz şu: çocuklara ceza vermek davranışlarını değiştirmede etkili bir yöntem olabilir mi?
Evet, çok çok karşılaştığımız bir soru.
Evet.
Ebeveynlerden de çok aldığımız bir soru. Ben aslında ödül ve ceza konusunda biraz daha farklı düşünüyor olabilirim. Ben ödül ve cezanın davranışı değiştirmede etkili olmadığını düşünüyorum. Etkisinin de placebo etkisi dediğimiz geçici olduğunu düşünüyorum. Fakat her çocukta bu işlemeyebilir yine söylediğim gibi.
Hı hı.
Bazı çocuklar duyarlı olabilirler ödüle karşı. Ama önce cezadan bahsedeyim isterseniz.
Evet.
Ceza bir kere <clears throat> kesinlikle ve kesinlikle fiziksel ceza, daha da açayım, dayak vurmak.
Dayak.
Bunun kesinlikle işe yaramayacağına dair kesin bir bilgi verebilirim. Yani ben çok kesin konuşmayı sevmem.
Hı hı.
Literatürde de hani çalışmalar ışığında genelde farklı sonuçlar olur. Ama bu konuda kesin söyleyebilirim ki şiddet, özellikle fiziksel şiddet, dayak, davranış değiştirmede etkili olmadığı gibi çocukta duygusal yaralar, ruhsal yaralar açabilir.
Şiddet çözüm değil.
Nasıl ki biz işte elimizdeki bir telefonu pencereden aşağı attığımızda kırılacağına dair hiçbir şüphemiz yok. Dayak da aynı şekilde hiç şüphesi olmasın ebeveynlerin zarar vereceği konusunda.
Evet.
Fakat bazı ceza yöntemleri var. Özellikle okul öncesi öğretmenlerinin uyguladığı <clears throat> mola yöntemi dediğimiz. O da şu: İşte çocuğa yaptığı davranışın yanlış olduğu açıklanıyor. Ebeveynler de bunu yapıyor. Şimdi biz bir miktar odana git, bunu düşün deniyor.
Evet.
Fakat burada yanlış yapılan şu var bana göre. Açıklama yapılmazsa çocuğa yaptığına karşılık mola yöntemi uygulanırsa bu da kötü bir ceza. Ancak açıklama yapılırsa, açıklayıcı akıl yürütme denilen bir yöntemden bahseder literatür. Çocuğa yaptığını açıklamak, sonuçlarından bahsetmek.
Ve düşünmesini sağlamak. Fakat çocuğun düşünmesini sağlamak için önce düşünen ebeveyn olmak gerekiyor. Düşünen öğretmen olmak gerekiyor. Bir miktar bunu düşünmesini için belki bir kenarda oturmasını talep edebiliriz.
Hocam burada bir kesmek istiyorum ama yani mesela şöyle oluyordu, benim gördüğüm en azından.
Lütfen. Hı hı.
Öğretmenler bir köşe ayarlıyor.
Evet, evet.
Yani git burada düşün, düşünme köşesi.
<laughs> Düşünme köşesi. <laughs> O bir ceza köşesi aslında.
Acaba bu doğru mu? Yani evet.
Ben bunu doğru bulmuyorum açıkçası.
Hı hı.
Neden doğru bulmuyorum? Diğer çocukların önünde küçük düşmek, yaptığını düşünmesini sağlamıyor. Orada başka bir şey öne geçiyor.
Evet.
Ne öne geçiyor? Mahcubiyet öne geçiyor.
Ceza aldım ben.
Evet, ceza. Ve etkili olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Ceza konusunda yaptırım, yani ödül de aynı şekilde yalnız. Bir miktar etki edebiliyor ama geçici etkiler bunlar. Çocuk bir şeyi ödül için yapıyor olmaya başlıyor. Neden? Bu sık kullanılırsa. Çok sık kullanıldığında, fakat çok nadiren yapılabilir. Fakat bence bizim ebeveynler biraz dozu ayarlayamıyorlar bu konuda. O yüzden de ben keskin bir şekilde ceza konusunda.
Hı hı.
Fakat şu uygulanabilir. Ceza olarak görmüyorum ama çocuğa verilen ayrıcalıkların bir müddet geri alınması. Bu yaptırım olabilir. O da nedir? İşte çocuk televizyon seyretmeyi çok seviyordur. Ya da parka gitmeyi çok seviyordur çocuk. Bugün parka gitmeyeceksin. Hani bunu yapmadığın için, neyse ödevini yapmadın, park yok. Yani bir miktar elinden almak. Ama bu da hep olursa bu da bir etkili olmaz.
Hı hı. Bu da doğru değil.
Bir miktar ayrıcalıklarından feragat etmesi istenebilir. Ama çok etkili mi diye sorarsanız bence değil. Ben o yüzden hem ödüle hem cezaya karşıyım açıkçası.
Evet.
Ödülün de davranış değiştirmede yeri olmadığını düşünüyorum. Bununla ilgili hatta bir araştırma örneği paylaşmak isterim müsaadenizle.
Tabii ki hocam.
<clears throat> Şimdi bir grup genci bir odaya alıyorlar <clears throat> bir anket çalışması için. Diyorlar ki şimdi bu anketi doldurun ve bir kasada kefir bırakıyorlar. Birer tane de bu kefirden içerseniz çıkışta size bir sinema bileti var. Diğer odaya da yine aynı anketi veriyorlar bir grup genç öğrenci.
Öğrenci.
Onlara da bir kasa kefir bırakıyorlar. Onlara da diyorlar ki anketi doldururken arzu ederseniz bu kefirler size ikram, alabilirsiniz. Hangi grupta kefir bitmiş olabilir?
Tabii ki sinema bileti.
Sinema bileti olan grupta kefirler bitiyor tabii.
<laughs>
Yaklaşık bir ay sonra aynı grupları başka bir araştırma adı altında tekrar çağırıyorlar ve iki ayrı odaya alıyorlar ve şu soruyu soruyorlar.
Çağırıyorlar.
Daha önce kefir içtiniz mi? Tekrar denemek ister misiniz?
Şimdi sinema bileti kazanan grubun tamamı kefir içti. Fakat bir daha içmek istemiyorlar onlar.
Çok enteresan. Çünkü ödülü yok.
Evet, onlar çünkü koşullu davrandılar. Fakat diğer grup isterseniz içebilirsiniz diyenden tabii bazısı içmişti. Onlar tekrar denemek istediklerini, denediklerini, ilk defa denedikten sonra merak ettiklerini söyleyenler oluyor. İşte ödül aslında kısa süreli büyük bir etki yaratıyor. Fakat davranışa dönüştürme konusu söz konusu olduğunda, davranışa dönüştürme söz konusu olduğunda bunun etkisi ne yazık ki uzun süreli değil. Biz hayatımıza bir şeyi uzun süreli davranış değişikliği yapamazsak öğrenme gerçekleşmemiş olarak değerlendiriyoruz. Ceza da aynı şekilde yine. Çok böyle bunun konuda çok böyle komik bir öykü vardır, onu paylaşayım ceza konusunda. Bir ilkokulun yanında oturan, giriş katında oturan bir yaşlı çocukların seslerinden çok rahatsız olur. O çocuklar da onların balkon demirlerine tahtalarla, böyle çubuklarla ses çıkartırlar. Dırırıt dırırıt sesler. Çocuk düşünür düşünür, ne yapayım der. Bu bir eğitimcidir. Bir gün çıkar der ki çocuklar bu ses çok hoşuma gidiyor. Benim çok keyif alıyorum.
Keyif alıyorum. <laughs>
Acaba ben size 5 lira vereceğim. Her gün yapar mısınız? Çocuklar bakar heyecanla, tabii tabii amca yaparız derler. Ve okul çıkışı çocuklar başka arkadaşlarını da toplayıp gelirler. Önce 5 liraları isterler. Sonra hemen ses yaparlar.
Ses yaparlar.
Paralarını alıp giderler. Ertesi gün daha kalabalık olarak gelirler. Ses yaparlar. Amca gel bu sefer der ki yalnız bugün birer liram var, param yok. Aa derler, yani olmadı ama neyse 1 lira içinde olur derler ve sesi yaparlar. Ertesi günü bu kez ses yapmadan önce seslenirler. Amca, amca, kalabalık bir grup. Biz geldik. Yalnız çocuklar der, bugün hiç param yok. Çocuklar der ki para yoksa ses de yok.
Ses de yok. <laughs> Çok güzel.
İşte ödülün ve cezanın etkisini bence bu
Öykü de.
evet, Beni Ödülle Cezalandırma diye bir kitap tavsiye edeceğim burada da Özgür Bolat'ın.
Evet. Evet hocam.
Bu konuda davranışı kalıcı kılmak için çok etkili bir yöntem değil. Fakat derseniz ki peki etkili yöntem nedir derseniz, ben ebeveynlerin duyarlı ebeveynliklerini, yani Ayşe Bilge Selçuk'a atıfta bulunarak söyleyeceğim ve onun kitabını önereceğim yine.
Değil. Evet.
İki kitabı, birisi İnsan Her Koşulda, diğeri de Her Koşulda Ebeveynlik. Burada çok detaylı, çok güzel örneklerle açıklamış. Hem ebeveynlere hem öğretmenlere çok yol gösterici olduğuna inandığım. Duyarlı ebeveynliğin davranış değiştirmede, hatta davranışı nedenleriyle açıklama konusunda ve o davranışı sürdürülebilir hale getirme konusunda etkili olduğuna inanıyorum.
Duyarlı davranış ama mizaca göre duyarlı ebeveynliğin.
Duyarlı olmak gene
Çünkü çocuğun evet hangi mizacın neye tepki verdiğini daha önceki programlarda bahsetmiştik.
önemli o.
Çocuğun mizacına göre ebeveynlik yapmak bunu gerektirir. Duyarlı ebeveynlik yapmak. Ama daha önce de söylemiştim, biz sıcakkanlıyız, şefkatliyiz fakat duyarlı değiliz.
Değil.
Aslında sıcaklık, sevgi, sınırlar koymak ve tutarlı olmak önemli ebeveynlik koşullarından.
Evet hocam. Teşekkür ederiz hocam değerli cevaplarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Programımıza katıldığınız için, bizi bilgilerinizle aydınlattığınız için gerçekten teşekkür ederiz. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum Duygu Hanım. İnşallah ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet, bir programımızın sonuna daha gelmiş bulunuyoruz. Sizler de uzmanlarımıza danışmak istediğiniz sorularınızı yorum kısmına bırakırsanız sonraki programlarımız bununla ilgili olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası Bir Soru Bir Cevap'ta.